Tanımlarındaki e, şeyi anlatalım, yapıyı anlatalım. Kampanya yönetimine girdik. Kampanya yönetiminde diyebiliyoruz ki biz bir kampanya belirleyebiliyoruz. Kampanyada ne diyoruz? Diyoruz ki atıyorum mesela korona kampanyası. Değil mi? Koronamız var. Biz de bunu e, bir şekilde satış yapmamız lazım. Dedik ki biz şimdilik hayalimiz bir ay sonra bu, bu e, pislikten kurtuluruz, bu virüsten kurtuluruz dedik. Biz otuz Nisan'a kadar, yirmi yedi üçten otuz Nisan'a kadar sabah sekizden akşam yirmi üç elli dokuza kadar ben bir kampanya yapıyorum. Bu düzenli bir kampanya değil, tek seferlik bir kampanya mı? Düzen. Tek seferlik dersek arkadaşlar ikinci tarih gelmiyor. Düzenli kampanya dersek iki tarih aralığında kampanyamız mevcut diyoruz. Hangi günler geçerli? Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi günü hafta sonu geçerli değil diyelim. Böyle bir kampanya uyguluyoruz. Peki kampanyayı kaydet dediğimde bu korona kampanyası geldi. Koronada ne diyoruz? Kardeşim koronada şunu diyoruz. Benden diyoruz, benden ne alsın? Pizza alırsa, özel pizza alırsa, ince hamur alırsa, tamam mı arkadaşlar? Ya da klasik hamur. Klasik hamurdan da e, sucuk kenarlı alırsa arkadaşlar, değil mi? Kaç tane? İki tane alırsa. İki tane benden pizza alana ne hediye diyelim? Hamburger hediye ediyoruz. Hamburger hediye ediyoruz. Bir tane hamburger veriyoruz. Evet. Korona kampanyasında benden iki tane pizza alırsa, işte klasik hamur alıp işte sucuk kenarlı alırsa iki tane, bir tane hamburger hediye diyoruz. Başka neyimiz var? Benden, benden ne alırsa diyelim başka ana şeyde diyelim ki bonfile alırsa arkadaşlar, benden bonfile alırsa kaç adet? Yani kaç kilo? İşte dört yüz gram alırsa, en az dört yüz gram alırsa ne hediye edeceğim? İçecek olarak benim içeceklerimde ne var? İşte, tabii çok ciddi bir içeceğim de yok aslında. Kola falan olsaydı daha iyi de. Bunu diyelim ki Türk kahvesi hediye. Ve kaç tane? Bir tane. Böyle bir şey yapabiliyoruz. Korona kampanyasına uygun pazartesiden cumaya kadar, yani hafta içi sabah sekiz akşam on bire kadar, şey on ikiye kadar benden bonfile alan, en az dört yüz gram bonfile alan bir tane Türk kahvesi. E, pizza alana, sucuk kenarlı pizza alana bir tane de hamburger bedava diyorum. Kampanyayı başlatıyorum. Tabii bu kampanyayı başlattığımızda artık koronanın kampanyasında ne olduğunu belirleyebiliyoruz. Bu kampanya mantığı var. Burayı anladık. Kampanyanın mantığı ve bunu sattığım zaman da otomatikman o tarihler arasında Bonfileyle beraber hediye edecek. Tabii bu bir yöntem bu kampanya için. Bir de bu Happy Hour fiyat listesinde de özel bir tanımlama yapabiliyoruz. Bunu da anlatalım. Şunları silelim. Evet. Şimdi hemen yeni bir fiyat listesi tanımlıyorum. Burada da e, korona kampanyası diyelim. E, fiyatı diyelim. Ben korona için bir fiyat tanımlaması yaptım. Bu korona için nasıl bir fiyat tanımlaması yapıyorum? Fiyatları, standart fiyatlarım üzerinde ne yapmak istiyorum? İndirim yapacağım. Korona ile mücadele kapsamında yüzde yirmi indirim yap diyorum. elli kuruş da yuvarla. Yani korona diye bir fiyat tanımladı ve bunu da yüzde yirmi indirim. Yani benim şu anda bir ürünüm var. on yedi lira ama şeyinki korona fiyatı kaç liraymış? on üç buçuk lira. Koronaya özel bir fiyat tanımlaması da yapabiliyorum. Mesela bu e, geldim kırk beş lira menü bir diye bir fiyatımız varmış. Burada ürünümüzde ne var? kırk beş lira ürün yüzde yirmi indirimle otuz altı liraya düşüyor. Böyle de bir fiyat tanımlaması yapabiliyorum. Neymiş? Korona fiyat. Peki bu korona fiyatın geçerlilik mantalitesi nasıl olacak? Hemen fiyat listesi kurallarına geçiyorum. Orada diyorum ki ben şu carilere, yani özel grup cariler bir grup verebilirim. Onlara geçerli diyebilirim. Nasıl bunu diyorum? Diyorum ki ben cari tanımlamasında benimle alışveriş yapan e, kim? Burak Elektronik'se ve bu Burak Elektronik'in kategorisi de A sınıfı ya. A sınıfı kategorisinde bulunan, yani kategorisi nerede? Tarihi oluştururken kategori tanımladık. A sınıfında bulunan, kategorisinde bulunan müşterilerime özel bir fiyat tanımlaması yapmak istiyorum. Ve bu fiyat kim için geçerli? A sınıfı müşterilerim için hangi şeyi? Korona fiyat geçerli. Neymiş? A sınıfında ne geçerliymiş? Korona fiyatımız geçerli. O fiyattan A sınıfı benden yüzde yirmi iskontolu mal alacak diyebiliyorum. Ya da otomasyon kısmına gelip şunu diyelim, şunları silelim. Ben kişi belirtmeksizin diyorum ki bu korona fiyatı ne zaman geçerli? yirmi yedi üçte yirmi yedi üç yirmi yedi üç değil de bir dört iki bin yirmi yapalım şunu. iki bin yirmi Nisan otuzuna kadar geçerli. yirmi yedi üçte otuz dört iki bin tabii oh iki bin otuz olduk. iki bin yirmiye kadar geçerli. yirmi yedi üç otuz sıfır dört arasında hangi saatlerde? Gece e, on iki ile sabah yirmi dörde kadar, yani tüm gün. Hangi günler geçerli? Burada dedim ki cumartesi pazar hariç tüm günler geçerli diyebiliyorum.
Pazar hariç çilek koyalım. Yani bizim hafta içi her gün korona fiyatı herhangi bir cariye bağlı olmaksızın hep geçerli olacak diyorum. Belirlenen burada ne diyoruz? Bir orada fiyatımız bu tarihler arasında yüzde yirmi indirimli diyebiliyoruz. Otomatikman sistem fiyat satışları, yani o tarihler arasında yapılan tüm satışlarda yüzde yirmi, yani benim belirlemiş olduğum indirim oranında indirim yapacak. Bu da bunu sağlamış oluyor. Otomasyon mantığında da bu.